Her gün konuşuyoruz, gülüyoruz, paylaşıyoruz ama hiç düşündünüz mü? Bir gün gelecek, dilimiz susacak. İşte o zaman hayatımız boyunca yaptığımız her şey kendiliğinden konuşmaya başlayacak. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne güzel buyuruyor. O gün ağızlarını mühürleriz, elleri bize söyler, ayakları yaptıklarına şahitlik eder. Her adımımız, her hareketimiz, attığımız her imza, hepsi birer şahit olarak bekliyor. Düşünsenize, şu an gittiğiniz yollar, dokunduğunuz eller, yardım ettiğiniz insanlar, hepsi sizin için ya güzel bir şahit olacak ya da peki şimdi ne yapmalı? Belki de tam zamanıdır bedenimizin her zerresini güzel amellerle süslemenin. Haydi bugünden başlayalım. Her adımımızı düşünerek atalım, her hareketimizi iyilik için yapalım. Çünkü yarın bu sessiz şahitler bizim için en güzel şekilde konuşsun. Siz de bu yolculukta bizimle olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.